Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, özellikle kullanıcılardan çok yorum aldığım bir şarj kontrol cihazını inceleyeceğim. Ben hali hazırda bu şarj kontrol cihazından kullanıyorum arkadaşlar. Sizler için internette biraz araştırma yaptım ve şarj kontrol cihazının aynısından buldum. Ee, arkadaşlar benim bu aldığım model on amperlik bir model. Şurada yazıyor zaten. on iki ve yirmi dört volta uyumlu ve on amperlik bir şarj kontrol cihazı. Kutu dışında pek bir şey yok arkadaşlar. Ee, isterseniz kutu içerisine geçiş yapalım. Evet arkadaşlar. Şöyle şarj kontrol cihazımız bizi karşılıyor. Şurada arkadaşlar özellikle bu şarj kontrol cihazını seçmemin sebebi şuradaki lityum batarya özelliği. Arkadaşlar şöyle çalışma voltajlarına bir bakalım sizlerle isterseniz. on iki ve yirmi dört volta otomatik uyumlu bir şarj kontrol cihazı. on amperlik bir şarj akımını destekleyebiliyor. Panellerden gelen voltaj maksimum elli volt olmalı diyor. beş volt iki amperlik de şarj portu var. Cep telefonları için kullanılabilir. İsterseniz bir de şöyle kabaca bir e, kullanım kılavuzunu inceleyelim. Arkadaşlar kullanım kılavuzunda önemli olan yer şurası. En önemli yer hatta şurası arkadaşlar. Sizler için biraz yakınlaştırıyorum. Sabitleyeyim. Arkadaşlar B bir dediği sealet, yani e, kuru tip kurşun asit aküleri destekliyor. B iki modunda jel, B üç modunda sulu akü, B dört, B beş, B altı, B yedi. Bunlarda da lityum batarya serilerini destekliyor arkadaşlar. Biz genellikle burada üç S ve dört S'i kullanıyoruz. Ben kendim üç S'i de uzun bir zaman kullandım. En son videomu bilen arkadaşlar güneş panelinde kuru aküye dönüş yapmıştım. Tabi lityum akü daha iyi arkadaşlar. Belki yaz aylarında e, lityuma geri geçiş yapabiliriz. Bu arkadaşlar bu e, şarj kontrol cihazının en sevdiğim özelliği, diğer mesela ben mavi olanları da kullandım arkadaşlar. Piyasada mavi olan modeli de çok. Hatta lityum batarya falan yazmaz. Normal. Arkadaşlar ya, e, yazılımları çok kötü onların. Bunda yazılım tarafında bayağı bir ileriye gitmişler ve ağırlık olarak da onlardan biraz daha ağır. Biz bu ürünü Ertekin Enerji'den aldık. N on bir nokta com'dan. Ben hali hazırda mevcut kullanıyorum. Sizlerle, e, sizlerin sorularını yanıtlamak babıyla e, link vermeden önce kendim bir satın alıp e, Bir kontrol etmek istedim birebir aynı modelimi. E, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, altmış yedi lira bir fiyata aldık. E, kabul edilebilir bir fiyat bu da. Pahalı değil arkadaşlar. E, en güzel özelliğini değinmeden unutmayayım. Mesela siz burada on dört nokta dörte ayarladınız arkadaşlar şarj full voltajını. on dört nokta dörte ulaştığı an direkt arkadaşlar panellerden gelen enerjiyi kesiyor arkadaşlar. Yani ben diğer mavi olanlardan iki üç serisini kullandım. Kesinlikle öyle bir şey görmedim arkadaşlar. Hatta ondan dolayı da e, akülerimde şişmeler meydana geldi. E, bu da tabii ki akünüzü bozuyor arkadaşlar ister istemez. Ben şimdi bir akü bağlantısını yapıp sizlerle beraber e, menüsünü incelemek istiyorum. Ürünü satın almak isteyenler için de e, açıklama kısmında bağlantı vereceğim arkadaşlar. Oradan satın almak isteyen arkadaşlar alabilir. Ben sadece n on bir nokta com'da Ertekin Enerji'den bulabildim bu modeli. Çok pek fazla yoktur arkadaşlar. Herkeste yok yani. Öyle söyleyeyim. En ucuz fiyatı veren de gene bu firmaydı. Tabi size kalmış. Alabilirsiniz. Ben buradan satın aldım. Sürat kargoyla iki gün üç gün içerisinde de elime ulaştı. Ürünü sizlerle beraber çalıştırıyorum arkadaşlar. Daha önce çalıştırmadım ben. Evet. Şöyle panelimizin L C D panelimiz de on iki nokta üç. Yani şu anki akümüzün voltajını gösterdi arkadaşlar. Şuradan geçiş yapıyoruz arkadaşlar. on üç nokta sekizde e, şarjı yani full olarak göster. Panellerden gelen enerjiyi kes demişiz. Tabi bunlar default'ta geliyor arkadaşlar. Siz bunları değiştirebiliyorsunuz. Deşarj olduktan sonra on iki nokta altıya geldiği zaman tekrar e, şuradan ışıkları açabilirsin diye bir komut vermiş. on nokta yedi deşarj voltaj, yani akünün bittiği seviye olarak belirlenmiş. yirmi dört saat açık şuradaki çıkışlar. B sıfır bir yani e, kuru tip şu anki kullandığımız mod. E, jel için de arkadaşlar şöyle ben size göstereyim. Basılı tutuyorsunuz arkadaşlar şuradaki menü tuşuna. Yanıp yanıp sönmeye başladığı zaman şuradaki artı butonuyla iki. Mesela jel akünüz var, ikiye basıyorsunuz arkadaşlar. üç sulu akü kullanıyorsanız üçte kalacak. Dördüncü lityumun serilerinden beş gene aynı lityum serisi. B sıfır altı ben özellikle çok kullanıyorum bunu. E, lityum üç S B M S M'le beraber bunu e, çalıştırıyorum. Bunu kullanacaksınız mesela. B sıfır yedi de e, Bildiğiniz arkadaşlar bu şey, adını siz söyleyin. B sıfır yedi de dört S oluyor arkadaşlar. Bunu da söylememde fayda var diye düşünüyorum. Eğer lityum batarya kullanacaklar için kesinlikle bu cihazı almanızı tavsiye ediyorum. Hem fiyat hem de performans cihazı. Ben buradan tekrardan bunu B bire getiriyorum arkadaşlar. Çünkü biz burada kuru tip akü kullanacağız. Şöyle bastığınız zaman kendini bir kere kapatıp açıyor. Burada bizim maksimum şarjımız benim önerdiğim on dört nokta dört volt olarak belirliyorum. Basılı tutup kaydediyorsunuz. Bu on iki nokta altıda kalabilir. Ben akümü çok fazla deşarj etmek istemiyorum arkadaşlar. Kış aylarında bozulma ihtimali çok yüksek. Bunu da on bir volta ayarlıyorum. Basılı tutuyorum. Kaydediyorum. yirmi dört saat çalışacak. B sıfır bir. Şu an akümün voltajı. Şuradaki anahtarla da e, buraya giden akımı kesip açabiliyoruz arkadaşlar. Ben şöyle bir e, led bağlayayım. Sizlerle beraber bir deneyelim arkadaşlar. Ürün kesinlikle hiç tornavida vurulmamış arkadaşlar. Hiçbir iz görmedim. Piyasada seksen doksan liraya satılan ürünlere rağbet etmenize gerek yok. Bu ürün ondan daha çok kaliteli. Yani şöyle artı kutbunu bağlıyoruz. Şuradan da eksi kutbunu bağladık. Şöyle arkadaşlar. Ee, ışık yanıyor arkadaşlar şu an. Nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama bu sıralı bilet. Şuradan eksiye bastım. Gitti arkadaşlar. Bastım. Tekrar yandı. Bu e, cihazın da en güzel özelliklerinden biri, daha önceki videolarımda da göstermiştim arkadaşlar. Şuradaki artıya basılı tuttuğunuz zaman size e, bazı bilgiler veriyor. Mesela şöyle söyleyeyim. Şu an panel e, girişi takılı değil ama öyle iki nokta yedi volt demiş ama paneliniz bağlandığı zaman panelden gelen voltajı görebiliyorsunuz buradan arkadaşlar. Şuradan çıkan e, amperi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yük bağladığınız zaman yüz miliamperden ötesini görebiliyorsunuz. O ma-, akünün maksimum olacağı voltaj belirtmiş. Bu kadar arkadaşlar. Bu da e, ek bir özellik. Bilmeyen arkadaşlar için kullanmasını tavsiye ederim. Ürün böyle arkadaşlar. Ürün güzel. Ben memnunum. E, sizlerle de paylaşmak istedim. Tekrardan e, sormak istediğiniz sorular olursa e, Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Güneş paneli ile ilgili artık videolarımız gelmeye başlayacak arkadaşlar. Malum kış şartlarından dolayı soğuktu havalar. Ee, bazı şeyleri dışarıda yapmamız gerekiyor. Yapamıyorduk. Bundan sonra e, sizlerle beraber yapacağız arkadaşlar. Bazı panel bağlantıları, hangi projelerimiz olacak. Bunu da projeler için almıştım ben zaten. Özellikle. Ben almanız ürününü tavsiye ederim eğer ihtiyacınız varsa. on amperlik bir e, şarj kontrol cihazıyla ortalama arkadaşlar yüz otuz wattlık on iki voltluk bir panel bağlanır. E, eğer yirmi dört voltluk sistem yapacaksanız iki yüz altmış wattlık panele kadar destekleyecektir bu cihaz arkadaşlar. Sorun yaratmayacaktır. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize arkadaşlar çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videomuzu izlediniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.